Tüm dünyayı kasıp kavuran bir savaşın ortasında her şeye rağmen ayakta kalmak için direnen Cumhuriyet. Henüz yirmi yaşındaki bir ülkede yükselen genç Cumhuriyet'in yeni kurumları. İşte ESHOT, İzmir'de doğan o kurumlardan biri. Sağlam atılan temellerle dimdik ayakta ve halkın hizmetinde. On binlerce insanın emeğiyle milyonlara dokunmuş seksen yıllık uzun ama hep devam eden bir yolculuk bu. Küllerinden doğan bir milletin, yeni bir ülkenin kadim şehri İzmir'de ulaşmadığımız nokta bırakmamanın, yediden yetmişe İzmirlilerin her an hayatına dokunmanın, her dönemde atılımlarımızla öncü olmanın haklı gururuyla devam ediyoruz yolumuza ve hizmet yolculuğumuza. İzmir'in dokuz ilçesinde başlayan serüvenimiz, bugün tüm kentte nitelikli, bütüncül ve sürdürülebilir hizmet vizyonumuzla otuz ilçenin tamamında devam ediyor. Geçen seksen yılda sabah okula giden çocukların, akşam evine ekmek götürenlerin, kucağında yavrusuyla seyahat eden annelerin, mesaisine varmak için daha şafakta yola düşenlerin, yani İzmir'in yediden yetmişe İzmirlilerin ortak değeri olmayı başardık. Yeni dönemimizde de yeniliklerle ESHOT'u yine ileriye taşıyoruz. Elektrikli otobüs filomuzu büyütüyor, doğayla uyumlu bir toplu ulaşım modelini güzel İzmir'e ilmek ilmek örüyoruz. Üstelik elektrikli araçlarımızın ihtiyacını kendi kurduğumuz güneş enerjisi santrallerimizle sağlıyoruz. Akıllı kartlar ve dijital dönüşümle ulaşıma erişimi kolaylaştırıyor, İzmirli'nin konforunu ve güvenliğini her zamanki gibi birinci önceliğimiz yapıyoruz. Engelli yurttaşlarımızı da kapsayan entegre ulaşım çözümlerimizle, deniz ulaşımıyla, raylı ve bisikletli ulaşımla tam uyum içinde en az trafikle en fazla ve en kolay dolaşımı sağlıyoruz. Bunları yaparken tüm zorluklara ve artan maliyetlere rağmen İzmirli'nin cebini düşünüyoruz. Halk taşıt uygulamasıyla yüzde elli indirimli saatler sayesinde hemşehrilerimizin tasarruf etmesini sağlıyoruz. Gittiğin kadar öde sistemi gibi çözümlerle şehrin her yerinde yaşayan İzmirlilere hizmetlerimizi adil şekilde ulaştırıyoruz. Dile kolay. seksen yıl.
On binlerce personel, on milyonlarca insanın ortak anısı. Kurtuluşun ve kuruluşun şehri İzmir'le birlikte gelişen, büyüyen ve güçlenen bir cumhuriyet kurumu. İzmirli sadece simite gevrek, çekirdeğe çiğdem demiyor. İzmirli otobüse de ESHOT diyor. Bizim için en büyük gurur da bu. Teşekkürler İzmir.